Tiyatro tarihi ve gelişimi. Tiyatronun ortaya çıkışı, insanın var olmaya başladığı ilk çağ dönemine dayanır. Henüz konuşmasını dahi bilmeyen insanlar, kendilerini anlatabilmek için çıkardıkları seslerle, duygu ve düşüncelerini aktarmak amacıyla kullandıkları beden dilleri, jest ve mimikleriyle oyunculuk tarihinin temelini atmışlardı. Bilinen ilk tiyatro ise Antik Yunan tiyatrosudur. Antik Yunan tiyatrosu. Tiyatronun tarihsel gelişimi için Antik Yunan tiyatrosu ayrı bir öneme sahiptir. Bugün bilinen en eski oyunculuk tekniklerinin temeli bu dönemde atılmıştır. Antik Yunan oyunları her dönemde etkisini korumuş, uyarlamalarıyla var olmaya devam etmektedir. Tiyatro tarihi, Mısır ve Yunan tiyatrosuna dayanır. Tiyatro oyunculuğu ilk olarak dinsel törenlerin bir biçimi olarak gelişmiştir. Batı tiyatrosunun kökenleri Antik Yunan tiyatrosuna dayanır. Roma tiyatrosu. Roma tiyatrosu, Yunan tiyatrosunun örnek alınmasıyla ortaya çıkmıştır. Eski Roma halkı, tanrılar onuruna bayramlar, merasimler ve ayinler düzenlerdi. Bu kutlamalarda halk ikiye ayrılarak birbirlerine fikir beyan eder, şakalaşırlardı. Bu karşılıklı tuluat olarak yapılan konuşmalara müziğin de eklenmesiyle olay boyut değiştirerek, tiyatro tarihi ve gelişimi için önemli bir dönüm noktası olmuş oldu. Bugün melodrama olarak da tanımladığımız fars ve komedi formlarının tanımının kökeni Roma tiyatrosuna dayanmaktadır. Ayrıca o dönemde oluşturulmuş ve günümüzde de varlığını sürdüren önemli tiyatro binalarına imza atılmıştır. Binalara verilen teknik isimler ve tiyatroda kullanılan Latince kelimeler günümüzde de kullanılmaktadır. Ortaçağ tiyatrosu. Ortaçağ tiyatrosu, tiyatro tarihi ve gelişimi için önemli bir dönemdir. Ortaçağ'da pek çok devletin kurulması ve yaşanan kilise baskısı tiyatro tarihine yön vermiştir. Kilise baskısına karşılık sanatçılar kendilerini daha abartılı bir teknikle ifade ederek grotesk oyunculuğun temelini atmış oldular. Tiyatronun gücünü keşfeden kilise, tiyatroyu halkı dine yakınlaştırmak için kullanmak istemiştir. Bu sebeple dini oyunlar sergilenmeye başlanmıştır. Modern tiyatro. Modern Batı tiyatrosu büyük ölçüde tekniklerini, sınıflandırmalarını ve birçok temasını eski Yunan tiyatrosundan almıştır. Modern tiyatroya damgasını vuran önemli isimlerden biri Konstantin Stanislavski olmuştur. Sihirli eğer olarak bilinen oyunculuk kuramını geliştiren Stanislavski, gerçekçi akıma yön vermiştir. Günümüzde oyunculuk, modern tiyatro teknikleri baz alınarak yapılmaktadır. Modern tiyatro kendi içinde türlere ayrılır. Bunlar, trajedi, komedi, dram ve müzikli tiyatrodur. Bu üç tür hem klasik tiyatronun hem modern tiyatronun ögelerindendir. Fakat modern tiyatro, klasik tiyatronun aksine oyuncuya yaratıcılığını katmak için daha fazla olanak tanır.